Ne oluyor lan? Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Eyes oynayacağız. Ve arkadaşlar bayağıdır video atmıyordum. İşte bayağıdır video atmıyordum. O yüzden yani 2-3 gündür. Yani bayramın ikinci günü zaten şeydeydim. Neredeydim lan? İstanbul'daydım. Unuttum nerede olduğumu. İstanbul'daydım. Üçüncü günü öyle yattım boş boş. Şu anda dördüncü gündeyiz. Evet, şimdi hemen başlatalım. Çifte bela köşk oynayacağız. Hadi bakalım. Bu çifte bela çok zor. Çünkü yani biri aşağı inse biri yukarı çıksa yani senin gidecek yerin yok. Bundan dolayı sıkıntı. Charlie'yi de açmayı düşünüyorum ama para yetmiyor. Basacağım bayağı. Ne oluyor? Hayır. Kaçtım. Tamam. Şunları alalım. Ve arkadaşlar bugün üst üste birkaç tane video atmayı düşünüyorum. Çünkü yani bayağıdır video atmadığım için özür karşılığında tamam. Bakın ikisi de üstte, şimdi ne yapacağım? İndi ikisi de aşağı. Tamam, güzel. Sesini de oyunun sesi çok açık. Yani kıssam öbür türlü ben duyamayacağım. Spagetti, spagetti. Spagetti, spagetti. Öf ya. Manzara koyar insan şuraya. 3 boyutlu.
<laughs> Koş. Tamam. Gitti. Oğlum dur. Kasıp kasıp duruyor amına. Şurada doğarsa var ya, öyle bir çığırırım ki onu. Tüm apartman ayağa kalkar. Çığırmam da bağırırım. Yani bağırırım. Yeah. Alarm gibi. Nerede şimdi onun? Şimdi göze baksam göz bitecek. Bak bak bak. Oğlum ikisi de aynı. İç içe girmişler amına koyayım. Ay. Aşağı indi. Ya ananı amını sikeyim. Uf. Belki de arkamdan geldi zannettim. Koşma yok ya. Koşma da olsun. Açacağım. Ay ananı sikeyim ya. Kapıdan bakayım derken öldüm amına. Neyse zorda oynuyor. Zorda biraz daha şey yani. Yavaş en azından yani. Kabus gibi değil.
Dırırın, dın dın dın. Evet, kuşlar ne kadar güzel gözüküyor. Koş. Kesin. Demediler. Ya ananı sikeyim seslere bakayım. Allah Allah. Abi şu borular oluyor ya camdan çıkan. Onların üstüne çıkıyorlar amına koyayım. Çik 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 ötüyorlar. Hadi in aşağı sen de, karın orada, tamam. Haydi. Hadi bakalım. Ya. Saat kaç? O bu nasıl saat ama? Ha, ters dönmüş ama. Kalene bir moliş. Evet, şu kattan gidin de gezmek adam akıllı. Ya amına koyayım ha, inadına geliyor ya.
Aha. Hadi be. Ya sokacağım ikinize de şimdi. Valla ben gidiyorum. Ananı sikeyim. Sikeyim dur. Granny gelsin mi arkadaşlar? Bir onu yorumlara ben çöküştürün. Çöküştürün ama. Yok sikiştim. Dur. Siyah şey. Tüh be. Evet. Şurada şey var mı? Yok. Charlie anneni var ya öyle bir sik. Neyse. Hadi 3'e çık. Yes. Oyun bitti mi aga? Oyun bitti mi? Oyun. Oyun. Uf, tamam. Korktum bir ara. Bu Charlie buraya ışınlanırsa öyle bir sıçarız ki. Cü cü cü.
Bakın arkadaşlar, sizi gördüğü gibi yani böyle eğer böyle geliyor ya, böyle yaparsanız direkt ölürsünüz. Yani bu sizin olduğunuz yere girmek, bak mesela 2 saniye görüyor, hemen kapının önüne geliyor. Bak, bak. Sadece kapıyı açıp kapattım. Hadi be. Uf. Ne oluyor ama? Abi dur. Abi dur. Bu Eyes'in eski sürümünü indirmeye çalışıyorum ama buna bu telefonu inmiyor. Sürümü değilmiş. Ana kapının içinden geçiyor. Ana. Böyleyken bize vurabilir mi? Ya da kapı. Biraz yavaşlar zaten. Biraz ama. Bir. Ananı gir. Lan bir tane kaldı. İnadını sik. Bu sabah bir tatlı yapmışım. Bak kek, çikolatalı süt, bir de puding aldım. Hadi bakalım. Bir tanesi nerede?
Amına koyayım dol ya. Lan bir tanesi nerede amına koyayım? Bir tane koymamışlar bak, bir tane. Esneyim ama. Bir tanesi yok ya. Bu arada dur lan bitirek. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bye.